Tamam, ben aldım.
Allah'a şükür şu an zararımız yok. İşte birkaç tane evin çatısı aşağıda yandı. Onda itfaiyeci kardeşler müdahale ettiler. Allah bin kere razı olsun. Hayvanlar vardı, tahliye ettiler jandarmamız, itfaiyemiz, ormancılarımız. Hepsinden Allah bin kere razı olsun. Allah'a şükür şu anda Bölmekaya'nın işte yeni mahallesinde herhangi bir öyle çok hafif hasarlarla atlattık. Ormanlarımız yandı, can, ciğerlerimiz yandı. Oksijensiz kaldık artık. Burası yemyeşil bir vadiydi. Çok güzeldi. Ne diyeyim daha? Allah'ım gelmiş geçmiş olsun tüm arkadaşlarımız, köylümüz, milletimize. Söyleyeceklerimiz bunlardan ibaret. İşte yukarıları falan hep komple kestiler. Ağaçları kestiler köyü gelmesin diye. Canla başla mücadele ettik. Bütün arkadaşlar.
Şu an abi köyde herhangi farklı bir hasar var mı? Ee, diğer arka...
Yok yok. Köyümüzde şu anda farklı bir öyle yanan ev falan yok. Sadece köyün e, evlerin diplerine kadar geldi. İşte yoğun müdahalelerle söndürüldü.
Aynen.
Muhtarım geçmiş olsun ya. Evet. Herhalde ucuz atlattık. He? Şu şey sizin o yukarıdaki mahallede bir sıkıntı yok değil mi? He? Şey yaptı. Şey eee Sayın Vekilim, görüşürüz inşallah. Ama bir şey yapacağız.
Ben
Ne yapıyorsun?